Dakika.
Daha fazla zaman kaybetmeden siz de nikotine son seti hemen sipariş verin.
Sevgili seyirciler merhabalar. Çay T V ekranlarına hoş geldiniz. Sağlık Keyfi programıyla her hafta olduğu gibi yine karşınızdayız. E, bu hafta yine çok önemli bir konuyu konuşacağız programımızda. Varisten bahsedeceğiz. E, varis tedavisinden, varisin nasıl oluştuğundan, nasıl belirti verdiğinden, nasıl bir görüntü çizdiğinden hepsinden bahsedeceğiz. Ama özellikle de varisin lazerle olan tedavisinden, ameliyatsız tedavisinden bahsedeceğiz. Bu çok önemli bir konu. Bunu ayrıntılı bir biçimde işleyeceğiz. Ee, bize sorularınız varsa eğer e, bizleri dört yüz kırk dört sıfır yedi on numaralı telefondan arayabilirsiniz. Yine çok değerli bir konuğum var bu haftada. Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'den girişimsel radyoloji uzmanı yardımcı doçent doktor Mehmet Mahir Atasoy bu hafta konuğumuz. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
E, bu, bu hafta sizinle varisi konuşacağız. Özellikle de varisin e, lazerle olan tedavisinden uzun uzun bahsedeceğiz. Ama önce onlara geçmeden önce e, varisin bir tarifini yapalım, bir tanımını yapalım ki izleyicimiz, e, izleyicilerimiz anlasınlar varisin ne demek olduğunu. Bir e, genel olarak bir anlatalım ne olduğunu varisin.
Varis hastalığı aslında toplumda çok sık görülen, yani küçük formlarından büyük formlarına kadar yüzde yirmi ila kırk arasında sıklıkla gözüken bir e, hastalık. Bu hastalıkta özellikle e, cildin hemen altındaki toplar damarlarda kabarıklık ve genişleme, bu genişleme ile birlikte varis dediği toplar damar genişlemeleriyle birlikte ağrı, sancı, yorgunluk, akşamleyin eve doğru gittiği zaman artık ayaklarını taşıyamaması, taşıyamaz hale gelme.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bununla birlikte bunların çok büyük hale gelmesi yaralara yol açmasına sonuç verebiliyor veya bunların pıhtılaşmaları bir şekilde kanda pıhtı oluşumuna sebep veriyor ve kozmetik sonuçtan başlayarak çok ciddi sorunlara kadar ilerleyen bir spektrum bu varis hastalığı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Birkaç formu var. Bunları bahsetmek gerekirse yani böyle üç büyüklük olarak üçe ayırabiliriz.
Hı hı.
Büyük, orta, küçük diye.
Hı hı.
dört milimetreden böyle on beş milimetreye kadar, yani bir buçuk santimetreye kadar ulaşanları büyük varis diyoruz ve bunlar genellikle çok acil tedavisi gereken varisler.
Hı hı.
dört milimetre ile bir iki milimetre arasında olanlar orta boy, bunlar da ilerlemeden tedavi edilmesini önerdiğimiz varisler. bir iki milimetrelik varisler ise henüz başlangıç aşamasında önlem alınması, muhakkak değerlendirilmesi, takip edilmesi ve kaynak belli ise muhakkak onun da ilerlemeden tedavi edilmesi gereken varisler bunlar.
Hı hı. Hı hı. Evet, e, biraz da toplumda çok sık görülebilen bir rahatsızlık mıdır varis? Bunu konuşalım. Yani ülkemizde, dünyada e, görülme sıklığı nedir varis?
Yani görülme sıklığı kadın erkek arasında değişik bilgiler veriliyor ama yani biz günlük pratiğimizde kadın erkek arasında çok büyük bir farklılık görmüyoruz.
Hı hı.
Genç erkeklerde kalıtsal sebeplerle hemen askerlik çağı sonrasında veya meslek icabında çok e, zayıf olan hastalarda bile varis hastalığını sıklıkla görüyoruz.
Bayan hastalarda ise birazcık yaş ve kilo ile birlikte artan sıklığı gözlemleyebiliyoruz.
Hı hı.
Ama toplumda yüzde yirmi muhakkak ameliyat veya muhakkak bir e, ameliyatsız tedavi yöntemiyle acil şekilde tedavi edilmesi gereken varis hastalığı var.
Hı hı.
Ama varis hastalarının her zaman şunu gözlemlersiniz. Mutlaka birilerinden duymuşlardır. Ya ameliyat çok kötü, tekrarlıyor, çok büyük sıkıntı yaşıyorsun.
Evet, evet.
E, büyük riskleri var.
Hı hı.
Genellikle bazen ameliyat sonrasında hissizlik veya daha kötü oluyor.
Doğru.
Hep böyle şeyler duyarsınız.
Hı hı.
Doktorların da çoğu zaten e, birazcık böyle e, ameliyatın kötü geçeceğine inandığı vakalarda ameliyatı önermez ve bu hastalığımızı çoğunlukla varis çorabıyla hayatlarının tamamını geçirmek zorunda kalırlar.
Hı hı.
Varis çorabı giymediği dönemlerde ağrılı sancılı dönemler geçirirler. Yani burada e, bu döngünün kırılması gerçekleşti. iki bin iki yılında e, dünyada girişimsel radyoloji uzmanı olan Robert Min tarafından bir yöntem denendi.
Hı hı. Hı hı.
E, görüntüleme eşliğinde Doppler'le zaten bu varislerin teşhisi konuyordu. Bütün varis hastaları bilecektir.
Hı hı.
Doppler yapılır her hastaya.
Evet.
Yapıldığı anda Doppler'le birlikte kaçak olan, hasarlı olan damar görülüyor. Görülen damara aynen anjiyo yapılır gibi damar içerisinden girilen bir kateterle gidip o bölge kapatılıyor.
Hı hı.
O bölgenin kapatılması aşağı doğru taşmayı durdurduğu için artık varis kendiliğinden ortadan kalkıyor.
Hı hı.
Ama çok ilerlemiş vakalarda o varis kendisini toplayamazsa oralara da ilave köpük skleroterapi gibi yöntemlerle toplaması sağlanıyor ve varis tedavisi artık eskisi gibi böyle uzun ameliyatlar veya işte dört beş gün hastanede kalmalar, ardından aylarca süren işe gidememeler ve işte izlerinin kalması, bir şekilde anestezi, genel anestezi altında olan ameliyathanede yapılan bir şey değil, lokal anestezi altında ultrason yaptırdığınız, Doppler yaptırdığınız ünitede hemen devamında yapılabilecek, kırk dakikayı alan, ardından da hemen kalkıp yürüyerek evinize gidebileceğiniz bir tedavi yöntemine kavuştu.
Hı hı. Hı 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 hı. Evet, o yüzden izleyicilerimize de bu müjdeli güzel haberi vermiş olalım.
Evet.
Gerçekten çok önemli bir konu. Ee, bunu zaten uzun uzun açacağız, konuşacağız bu tedavi yöntemini. Ama onun öncesinde biraz böyle mesleki has bir e, rahatsızlık olabileceğinden bahsettiniz. Yani hangi meslek gruplarında daha çok görülür, nasıl oluşur, e, kimlerde daha fazla görüyoruz biz varisi?
Şimdi burada en çok e, dikkat edilmesi gereken konu genetik bir yatkınlık. Yani ailenizde bir varis konusunda genetik yatkınlık varsa birazdan bahsedeceğim risk faktörleri sizin için çok daha önemli.
Hı hı. Hı hı.
Genetik yatkınlığı olmayan aileler bu risk faktörlerini taşıdıkları halde e, herhangi bir riske maruz kalmadan hayatlarını sürdürebiliyorlar. Bu genetik yatkınlık varsa daha bir fazla dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Önce onu söyleyeyim.
Genetik yatkınlık derken anne baba gibi mi?
Anne baba ayırdı etmeden annede ya da babada olabilir, fark etmiyor veya kardeşlerde olabilir.
Fark etmiyor. Hı hı.
Ee, bu genetik yatkınlığı aslında birazcık Kafkas ırklarıyla olan ilişkiye de bağlayanlar var.
Hı.
Çünkü Amerika'da mesela yapılan araştırmalarda Kafkas ırklarında daha sık olduğu falan göz, yani orada Ermeniler çoğunlukla tabii.
Hı hı. Evet.
Ermenilerde daha sık olduğu falan gözlenmiş.
Hı hı.
Ee, biz de Kafkas ırklarıyla zaten içli dışlı ve oradan gelen bir toplum olduğumuz için bizde sıklık fazla.
Evet. Evet. Hı hı.
Ee, özellikle beyaz tenlilerde birazcık daha farklı ve ağır seyrediyor deniyor. Ee, öbür esmer ten bizde pek yok ama hani bu istatistikler, sağlıklı istatistikler yurt dışında yapılan istatistikler.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi değerlendirmek gerekirse ayakta çok durulan meslek grupları, yani bunlar bekçilik, polislik, e, öğretmenlik e, veya işte buradaki arkadaşlar gibi kameraman arkadaşlar, ayakta uzun süre dikilip durma e, birinci risk faktörü.
Hı hı. Hı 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 hı.
İkincisi de otur.
İkiye geçmeden önce hocam bir telefonumuz varmış, izleyicimizi bekletmeyelim, öyle devam edelim.
Peki.
Siz de kulaklığınızı takın bu arada. Alo.
Alo, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkürler.
Kiminle görüşüyoruz?
Ayşe ben.
Ayşe Hanım, buyurun dinliyoruz sizi.
Hı hı. Ee, şimdi benim annemde uzun yıllardır varis problemi var. Kendisi elli yaşında.
Evet. Hı hı.
E, ameliyat mümkün değil diyorlar. Hani olsa da tekrarlayacağını söylüyorlar.
Evet.
E, benim sorum aslında kendimle ilgili. Bende de şu anda ufak kılcal e, damarlar şeklinde başladı ama çok hafif daha.
Hı hı. Hı hı.
E, bu genetik olduğu için ben artmasından korkuyorum. Hani nasıl dikkat edebilirim, ne yapabilirim? Şu anda da oturarak çalışıyorum. Çalıştım işte hani bu varisi de bildiğim kadarıyla çok uzun süre ayakta da kalmak sakıncalı, oturarak da.
Evet.
Ee, hani bunu e, önlenmesi veya ilerlenmemesi için neler yapabilirim bunlarla ilgili?
İlerlememesi için. Anladım. Bilgi almak istiyorsunuz.
Evet, lütfen.
Peki efendim, e, geçmiş olsun diyelim size.
Teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağ olun.
Evet.
Ee, izleyicimizin annesinde de varmış ama ufaktan başladı diyor.
Evet.
İlerlememesi için ne yapması gerekir?
Şimdi öncelikle şunu, elli yaşında bir hasta eğer çok yatalak değilse, nefes almasıyla veya yürümesiyle ilgili çok bir sıkıntısı yoksa tedavisiz bir hastalık değil varis.
Hı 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 hı.
Ameliyatın çok büyük riskleri olduğunu kabul ediyoruz. Demin bahsettiğim sebeplerden cerrahlar ameliyat yapmak istemiyorlar.
Hı hı hı.
Çünkü sonuçlar yüz güldürmüyor böyle hastalarda.
Hı hı.
Bizim çoğu vakamızda mesela iki tarafından ameliyat olduğu halde yüzü gülmemiş sorunlu hastalarımıza bile biz bu işlemi yapıyoruz. Bence annesini de umutsuz bir vaka olarak düşünmemek lazım.
Düşünmemeli. Hem de çok genç, elli yaş çok genç bir yaş.
Ama önce, evet elli yaş genç, eğer dediğim gibi yatalak değilse, yürüyebiliyorsa ve e, çok ciddi bir kalp hastalığı, çok ciddi bir solunum problemi yoksa bu işlemden annesi de çok ciddi fayda görebilir.
Hı hı.
Kendisine önereceğim kılcal varislerin başlangıcı gene ırsi dediğimiz sebepten dolayı olmuştur.
Hı hı.
Ee, başlangıç olarak bunu da demin sizin sözümü kestiğiniz yer ikinci nokta, ayakları sarkıtarak oturmaktan bahsedecektim.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ee, Ayşe Hanım kendisi söyledi. Evet, ikinci risk faktörü de devamlı sarkıtarak oturmak.
Evet.
Yani vücudumuzda özellikle ikinci kalp dediğimiz hemen bacağımızın arkasındaki baldır kaslarının çalışması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bu baldır kasları ayağımızı şu hareketi yaptırdığımız zaman çalışır.
Evet.
Bu en kolay yürümede çok doğal olarak çalışır ama ayakta değilsek ve işimizi yapıyorsak sık sık ayaklarımızı uzatıp baldır kaslarımızı çalıştırmamız, bir arada bir bunu yapmamız en azından oradaki toplar damarları kasar ve toplar damarlarından kanın geri dönüşünü sağlar.
Hı hı. Hı hı.
İkinci olarak bunu yapabilir izleyicimiz.
Yani bunu yapabilir izleyicimiz. Evet.
Bir ayağını devamlı, yani şöyle uzattığı yerden toplayıp kalkındırabilir.
Hı hı.
Bu çalışırken yani bu bir hareket yapıp ama mümkünse rahat ayakkabı giyinerek devamlı, ben günde bir saat en az yürümenin çok sağlıklı, yani sadece bacak sağlığı açısından değil her açıdan sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Çalışırken de birkaç kere yapılabilir. Hı hı.
Bunu yapabilmek, hani biz kendimiz bile zor yapıyoruz.
Hı hı.
İnsanların yapabilmesini öneriyoruz her zaman.
Hı hı.
E, ikinci olarak da gerçekten bu bahsettiği yerler bir kaçakla ilişkiliyse onun şimdiden önlemini almak lazım.
Yani azdır, e, ilerlemez, bu kadar olsa da önemli değil diyemeyiz bunun için.
Az şu an il, Doppler, yani bir yöntem, çok basit bir yöntem Doppler.
Hı hı.
Doppler'le baktığımızda o bölgedeki, yani kaçakların başladığı ya da şöyle diyelim kendisini kılcal varis olarak tarif ettiği şeylerin başladığı yerlerde bir kaçak bulursak orayı hemen şimdiden kapatabiliriz.
Hı hı.
Ama yine dediğim gibi bu ırsi olduğu için başka yerlerden de benzeri şeyler olacak. Genel olarak hayat tarzında hareketi çok tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Oturduğu zaman da bu bahsettiğim hareketi de yapmasını tavsiye ediyoruz. Onun dışında bitkisel şeylerle ilgili çok ekstratlar falan tarif ediliyor ama biz onları bilimsel anlamda çok detaylı olarak değerlendiremedik.
Hı hı.
Çalışmalarımız var, onda devam ediyor.
Evet.
Şu anda söyleyebileceğimiz net bir sonuç yok.
Peki. Bir telefonumuz daha varmış, izleyicimiz bekletmeyelim.
Tabii.
Alo. İyi günler.
Alo. Alo.
Hoş geldiniz efendim programımıza. Bizi duyabiliyor musunuz?
Alo.
Alo.
Ee, duyuyorum. Alo.
Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba.
Ee, buyurun sorunuzu alalım. Nereden arıyorsunuz bize?
Evet, ben İstanbul'dan İstanbul'dan arıyorum.
İstanbul'dan arıyorsunuz. Buyurun, dinliyoruz.
Evet. Ya benim bu topukta e, bayağı bir rahatsızlığım var.
Hı hı.
Ondan yani yürümede zorluk çekiyorum. Yani çok yürüdüğüm zaman müthiş bir ağrı, yanma. Evet, evet yani
Topuğunuzda, evet.
Varis var mı?
var, kılcal damarlarda da var da bir de aileden de benim babamda da olduğu için.
Hı.
Evet, varis vardı, evet.
Evet, varis var. Yani bir e, tedavi olmak istiyorum. Yani yardımcı olabilirseniz.
Herhangi bir tedavi aldınız mı bugüne kadar ya da bir hekime gittiniz mi konuyla ilgili olarak?
Gittim, evet, ameliyat ameliyat denildi.
Ameliyat mı dendi?
Ameliyat denildi ama evet olmadım da.
Evet.
Şimdi çocuklarda <laughs> olunca onlardan dolayı da cesaret edemedim.
Hı hı.
Hani e, dinlenmem gerekiyor.
Varis ameliyatı mı denmiş?
Varis ameliyatı ile ilgili değil mi?
Varis, evet evet hı hı.
Evet.
Hı.
Evet.
Hı hı.
E, Kasıklardan e, şey çekildi.
Tamam.
Dobler falan
Doppler.
Doppler çekildi, evet.
çekildi. Hı hı. Yani ameliyat denildi. İşte ben de cesaret edemiyorum ama bayağı bir rahatsızlığım var.
Evet, peki efendim.
Bunu hı hı, yardımcı olabilirseniz memnun
Tamam.
Tamam.
olurum.
Tabii ki bizi dinlemeye devam edin. Ee, tam da aslında bu konularla
Tamam.
Evet.
ilgili konuşuyoruz.
Yani
Çok geçmiş olsun size. İyi günler diliyoruz.
Ya ve veya yani doktor bey nerede şeye görev yapıyor orada yani hastane.
Burası Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi, İstanbul Maltepe'de.
Evet. Hı hı.
Ee, yine evet evet tabii ki
Evet, kendisi mi? Evet.
evet, evet.
kendisi e, programımız sonrasında yine bu bizi aradığınız numaradan arayıp kendisiyle görüşebilirsiniz, randevu alabilirsiniz.
Tamam, tamam.
Tamam, hoşça kalın.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
İyi yayınlar, iyi günler.
Çok dikkatimi çeken bir şey, insanların daha çok böyle ameliyattan kaçma eğilimi.
Evet, zaten problem olduğu için bu, bu çığır açıcı bir yöntem diyoruz.
Bu herhalde problem değil mi? Büyük bir problem.
Şöyle bir problem, herkes muhakkak mesela konu komşusu bu varis hastalığı yaygın bir hastalık olduğu için duymuş oluyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ameliyat olanların yüzünün gülmediği ve ameliyat olanların bu soruna cevap bulamadığı, hatta daha kötüye gittiği ve ameliyattan sonra işte yaşanan sıkıntılar ve dediği gibi bakın diyor ki çocuklarım var, iş gücümden kayıp vermek istemiyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani bir insanın, herkesin bir ay yatma lüksü yok.
Lüks yok elbette.
Dolayısıyla da bunlar bir, bir, bir yandan da çok çok insanın hayatını full bloke etmediği için de Bununla devam ediyorlar hayata.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da biz bu yöntemde hani insanlara artık hemen kırk dakikada işleminizi yapıyoruz, evinize gidiyorsunuz dediğimiz zaman bu insanlarda, bu, bu sorunla yaşayan insanlarda, varis çorabına ömür boyu mahkum olmuş insanlarda bir çığır açıyor.
Evet.
Dediğim gibi yürüme yeteneği varsa, çok ciddi bir kalp veya akciğer rahatsızlığı, yani yatalaklık sonucunu doğuracak kadar bir rahatsızlığı yoksa, hamile de değilse bir bayan, biz hamilelikte bir takım şeyler riskli olabilir kullandığımız lokal anestezi.
Hı hı. Bu yöntem kullanılabilir. Hı hı.
Bu yöntem kullanılabilir. Ameliyat olmuş olmamış önemli değil. E, bu hastamız anladığım kadarıyla varis ameliyatı kararı verildiyse ileri düzeyde varis hastalığı var, derin kısmında Dopplerle demek ki ispatlanmış.
Evet.
Mutlaka e, bize gelip yani bir Doppler, evet, evet bir Doppler çektirsin, ona göre durumunu söyleyelim yapılabilecek şeyleri.
İhmal etmemesi gerekiyor değil mi? Evet, izleyicilerimizin ilgisi yoğun. Bir telefonumuz daha varmış.
Evet, varis hastalığı.
Alo.
İyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz efendim programımıza.
Ee, hoş bulduk.
Nereden arıyorsunuz bizi?
Ee, Kale'den Sibel.
Buyurun Sibel Hanım, dinliyoruz sizi.
Ee, ben e, yaklaşık bundan geçen yıl bir Doppler'e girdim. Kılcal damarlarda varis var dedi.
Evet.
Doktor bey bana Venoruton Forte diye bir ilaç verdi.
Hı hı.
Ama ben sürekli kullandım. Hiçbir faydasını görmedim. Varis çorabını da hayır e, şeyde varis çorabını da bir yıl giydim.
İlacın faydasını görmediniz. Hı hı.
Onun da hiçbir faydasını görmedim.
Hı hı.
Yaklaşık bir haftadır artık gece üçlere kadar ağladığım günler oluyor.
Ağrı çekiyorsunuz.
Böyle gerilmeler oluyor. Evet, baldırımda özellikle böyle e, beynime bir sıcak sular gidiyor.
Hı hı.
Böyle bir tuhaf bir şeyler oluyor ya, anlatamam.
Hı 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 hı.
Doblere de girdim. Kılcal damarlarda varis var dediler. Ama ben hiçbir e, tedavi de gördüm, geçmedi.
Evet.
Ben çok yani rahatsız oluyorum.
Evet.
Artık gece üçlere kadar ağladığım günler de oluyor. Böyle eşimle tartıştığım günler de oluyor.
Çok haklısınız elbette.
Artık geçmiyor. Varis çorabı da hiçbir faydaya vermiyor. Baldırlarımın arkasından biri böyle çekiyor.
Hı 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 hı.
Yürüme zorluğu da çekiyorum. Yaklaşık bir haftadır bayağı bir beş on dakika bir yürüyüm, hemen rahatsızlanıyorum.
Hı hı. Çok geçmiş olsun size.
Ay bilmiyorum. Teşekkür ettim. Doktor beyden bir rica etsem bunun sebebini öğrenebilir miyim?
Ee,
Bu yorgunluk acaba varisten dolayı mı?
tabii ki.
Bu ateş basmaları.
Yorgunluk yapar mı?
E, sıcak suyla yıkıyorum.
Hı hı.
E, geçmiyor. Soğuk suyla yıkıyorum. Geçmiyor. Doktor beyden ben bu kılcal damar acaba yorgunluk yapar mı?
Hı hı.
Bunun ağrısı, ağrısı neden kaynaklanıyor? Bu Venoruton Forte kullandım. Hala da kullanıyorum fakat hiçbir...
Faydasını görmediniz.
Evet.
Peki, çok geçmiş olsun efendim size.
Teşekkür, teşekkür ettim.
İyi günler diliyoruz.
Hayırlı işler.
Tamam.
Hemen soralım e, doktorumuza.
Sağ olun.
E, gerçekten hayat kalitesinde çok e, azaltan bir rahatsızlık değil mi?
Evet. Yalnız değil hastamız. Çok hastamız bize bu şekilde başvuruyor.
Evet.
Gece üçte kramplarla uyanan, ağrılarla uyanan insanlar var.
Gerçekten öyle. Hı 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 hı.
Ee, çok doğru.
Yorgunluk yapar mı dedi izleyicimiz.
Yorgunluk akşama doğru ayakta durma süresi arttıkça, durma süresi arttıkça hareketsizlikle veya dikilip durmayla dediğim gibi bunlar özellikle e, yoğun çalışan, işte bulaşık yıkarken veya işte mutfakta hep ayakta duran insanlarda baldır kaslarının çok yoğun bir şekilde hareket etmeden dik durması bu tür şeylere sebep olur.
Hı hı.
Çok net bir şey söyledi. Bu ilaçtan fayda görmedim. Yani Daflon ve Venoruton gibi benzeri ilaçlar hastalarımız kullanıyor.
Hı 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 hı.
Bunları böyle piyasa ismini vermek çok doğru değil ama Bu ilaçlar uzun süredir veriliyor hastalara ama çok böyle net bir şekilde e, zaten tedavi edici bir özelliği yok.
Hı hı.
Sadece e, birazcık oradaki tonusu azaltarak hemen genişlemiş damarın yanındaki sinirleri biraz rahatlatıyor ve ağrıyı azaltıyor.
Rahatlatıcı. Hı hı.
Bazı hastalarda buna katkısı var ama birçok hastada da katkısı olmuyor.
Hı hı.
Bizim burada önereceğimiz şey öncelikle gerçekten bu kılcal varis mi değil mi? Yani bu iş gerçekten biraz hassas bir iş.
Hı hı.
Bu konuyla ilgilenen, özel bu konuyla uğraşan radyologları Doppler yapması lazım. Atlanmış olan bir kaçak varsa o kaçak belki bütün ağrılarının sebebi olabilir. Bu kaçak tespit edilip tam, tamir veya işte tespit edilip kapatılması gerekebilir.
Hı hı.
Öncelikle bir Dopplerle muhakkak değerlendirilmesi lazım. Biz rutin olarak yani böyle gözle bakarak göremeyeceğimiz için, detaylı değerlendiremeyeceğimiz için mutlaka Doppler inceleme yapıyoruz. Her hasta mutlaka Doppler yapılması lazım.
Yani bir takım e, belirtilerle, işte şikayetlerle size gelen her hasta için mutlaka Doppler çekiliyor.
Evet, gözde hiçbir şey görmesek bile, kılcal varis görmesek bile benzer ağrılarla bize geldiğinde çok ciddi kaçaklar görebiliyoruz ve tedavi ediyoruz.
Hiçbir şey görünmese bile.
Gözde görülmesi önemli değil. Zaten hissedilen şey derinden kaynaklanan şeyler.
Sanki hani e, variste estetik açıdan gözle görülür sadece diye düşünülür.
Hanımlar biraz öyle yaklaşıyor evet olaya.
Değil mi? Biraz da o, o taraftan da yaklaşıyorlar gerçekten.
Ama gözle görülmesi bir şeylerin zaten ortaya çıkması demek. Bu hastamızda özellikle yani İstanbul içindeyse iyi bir Doppler yapılmasını öneririz.
Hı hı.
Ardından da e, o ilaçlar dediğimiz gibi her hastada faydalı olmuyor. Varis çorabı da dediğimiz gibi bir şeyi durdurmaya yöneliktir.
Hı hı.
Varis çorabını doğru giydiğinden de emin olsunlar. Varis çorabıyla ömürlerini geçiren insanlara özellikle bir hatırlatma yapayım burada.
Hı hı.
Yataktan daha kalkmadan, yani yataktayken uyandığınız anda yataktan kalkmadan, ayağınızı yere basmadan varis çorabını giyeceksiniz.
Hı.
Ayağınızı yere bastığınız anda kan oraya göllendiği için artık giyeceğiniz varis çorabı size zarar verir. Hiçbir şekilde ayağınızı yere basmadan.
Ne kadar kullanmak gerekiyor? Gün boyu mu?
Varis çorabı artık insanlara şu an önerilen ömür boyu. Ha, gün boyu kullanacak, duş alırken çıkartacak.
Ömür boyu.
Bir de sıcak su denemeyin hiç.
Ve yatarken.
Sıcak su sadece zarar verir.
Hı hı. Sıcak su, soğuk su yapılıyor.
Ee, soğuk su, sadece soğuk su.
Sadece su.
Ayakları ve bacakları her zaman dinlendirme ve damarların daralması açısından soğuk su.
Evet.
Sıcak su hiçbir zaman önermiyoruz.
Peki bir telefonumuz daha varmış. İyi günler, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler.
Nereden arıyorsunuz? Sizi tanıyalım.
Kocaeli'den, Kocaeli'den arıyorum.
Kocaeli'den arıyorsunuz. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ee, benim de varis şikayetlerim var.
Hı hı.
Ee, belirli bir yeri bacağımın damar tıkanıklığı oldu. Temmuz'un on dördünden bu yana tedavi görüyorum. Ee, kollarımdan iğneler falan yapıldı.
Hı hı.
Şu anda halen daha geçmiş değil. Ama ben artık imdat diyorum. Ee, bu konuda da sizden bilgi almak istiyorum. Biz bu fakülteye başvurursak e, maddi yönden e, nasıl bir şekilde e, biz bunu e, karşılayabiliriz e, veya sosyal sigortalıyım, e, bundan yararlanabilir miyim, karşılar mı?
Hı hı. Hı hı. Karşılıyor mu diye öğrenmek istiyorsunuz.
Bu konuda ben sizden e, bilgi almak istiyorum.
Tamam. Peki, e, çok geçmiş olsun efendim size. İyi günler diliyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de varis çorabı e, kullanıyorum ve kullanamıyorum.
Hı, varis çorabı.
Çok zorluk çekiyorum.
Zor geliyor, evet.
Evet, çok zor geliyor.
Peki efendim.
Çok e, fena şekilde benim varizlerim de bana da e, ameliyat e, dediler, e, netice vermez dediler.
Hı hı. Dediler, evet.
E, çok ilerlemişler. Yani bugünlerini ararsın diye beni bilgilendirdiler.
Hmm. Siz de çekindiniz, yapmadınız ameliyat. Sadece varis çorabıyla bir şekilde...
Yani bu şekilde bana söylendi.
Hı hı.
Çünkü yani netice vermez, ilerlemiş dediler.
Evet, peki efendim. Çok geçmiş olsun size. İyi günler diliyoruz.
Teşekkür ederim.
E, hocam bu çok yeni bir teknoloji. E, şu an S S K'lı hastalar için de geçerli midir bu teknoloji?
Evet, şu anda S G K ile yaptığımız görüşmede bunu geçerli.
Hı hı.
Ee, S G K özellikle lazer fiberinin önemli bir önemli fiberini ödüyor. Bu da işin önemli bir kısmı. Ee, ödemese çok yüksek rakamlarda olacaktı bu şey.
Evet.
Ee, ve bunu gerçekleştirmek, hastalara bu imkanı sunmak çok zor oldu.
Hı hı.
Şimdi cüzi bir farkla bu burada sunuluyor.
Hı hı.
Büyük ölçüde e, S G K bu ücreti karşılıyor. S G K'sı olan hastalarımız e, rahatlıkla başvurabilirler. Hastamız için bir şey söyleyeceğim. Koldan iğneler yapılıyor ve damar tıkanmasından bahsetti.
Tabii.
Büyük ihtimalle derin ven tromboz dediğimiz bir tromboz var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu tromboz e, bizim eğer ki e, işlemimizde benim düşündüğüm gibi ise kontraindikasyon oluşturan bir şey.
Hı hı.
Damarda bir tıkanma var demektir. Biz bu damar tıkalıysa yani bu hastalara müdahale etmiyoruz.
Evet.
Edemiyoruz çünkü bizim yaptığımız işlem de bir damar tıkanması. Ancak onun değerlendirmek lazım. Tabii buradan ben anlamaya çalıştım. Sanıyorum öyle bir şey var.
Hı hı.
E, tıkanma yok da sadece derin sistemde yetmezlik olduğundan dolayı doktor arkadaşlar ameliyat olamazsın demişlerse hayır olabilir.
Hı hı.
Ee, ama bunu benim buradan verdiği bilgilerle anlamam mümkün değil. Yine değerlendirmemiz, Doppler'de değerlendirmemiz lazım.
Elbette. Tabii ki.
Yani elimize bazen Doppler raporuyla hasta geldiği halde kendimiz Doppler yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi bu işte e, uzmanlaşmış arkadaşların Doppler yapması çok önemli.
Hı hı. Evet, gerçekten öyle. Bir telefonumuz daha varmış.
Peki.
Ee, iyi günler.
İyi günler.
Hoş geldiniz programımıza.
Doktor Bey'e de iyi günler diyorum.
İyi günler, sağ olun.
Nereden arıyorsunuz bizi?
Hayırlı programlar diyorum. Ben Trabzon'dan arıyorum.
Sağ olun. Trabzon'dan.
Evet. Doktor Bey'e bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, dinliyoruz efendim.
Ben emekliyim.
Tabii ki.
elli dört yaşındayım. Bende varis başladı. Ben de mesleğim çaycılık olduğu için ayak, ayak duruyorum akşama kadar.
Hı hı. Ayaktasınız sürekli. Evet.
Saat mesela gündüz beş buçukta gidiyorum, gece on birde geliyorum. Kendi mesleğimiz, kendi işletmemiz. E, bu tabii çok ağrı yapıyor bende. E, sol tarafta olduğu için basınç da o taraf oluyor icabında. Benim baldırımın ön tarafından bir de e, ayağımın başladığı üst kısımdan beraber, beraber devam ediyor bu. Akşam geldiğim zaman çok ağrı yapıyor. Ayağımı yüksek bir yere dayıyorum. Orada biraz rahatlıyor.
Hı hı.
E, doktor bana ameliyat dediler. Ben ameliyat olmak istemedim. Ondan sonra bir ilaç kullanıyorum.
Hı.
Banax diye bir ilaç.
Evet.
Evet. Bundan biraz rahat ediyorum yani. Bir de çorap giyiyorum.
Şey, e,
Varis çorabı.
Çorap kullanıyorsun.
ilaç, ilacın ismini bir daha alayım mı?
Evet.
Banax dediniz değil mi?
Evet. Banax, Banax mı ne yazıyor?
Bitkisel bir ilaç mı bu?
Evet, evet. yüz yirmi milyon lira verdim.
Bitkisel bir ilaç mı?
Ee,
Bitkisel bir ilaç mı bu? Bitkisel bir ekstrat mı yoksa eczaneden alınan bir ilaç mı?
eczaneden alınan bir ilaç.
Hı hı.
Yani eczaneden alınan bir ilaç. Ya reklamlarda da veriyor varis için bir ilaç diye.
Evet.
E, onu kullanıyorum.
Zannediyoruz ki öyle bir şey. Hocamız da bunu
Evet.
Hmm.
açıklar zaten birazdan. Evet.
Evet, onu kullanıyorum devamlı. Ondan biraz rahatlı, rahat oluyorum ama varis çorabını giymediğim takdirde ben ağırdan duramıyorum yani.
Peki
Evet.
E, çünkü
ameliyatta mesafeli yaklaşıyorsunuz.
Ben, ben şöyle söyleyeyim.
Peki çok geçmiş olsun efendim, iyi günler diliyoruz.
sağ olun. Sağ olun.
Şöyle söyleyeyim.
Ben şunu ekleyeyim hocam.
Buyurun.
Ee, bu özellikle bitkisel bir takım çok fazla reklamlar biliyorsunuz ki oluyor.
Hmm. Hı hı hı.
Bunlara, bunlar için ne söylemek istersiniz?
Şimdi bunları doğal olarak kendisi ben denemek istiyorum diyen hastalarımız var.
Hı hı.
Ben de denemelerini engellemiyorum ve takip ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şu ana kadar çok ciddi fayda gören olmadı.
Olmadı.
Ee, ama bunları tabii net olarak bitkisel şeylerin tamamı e, gereksizdir, anlamsızdır anlamda söylemiyorum. Bunları da bilimsel anlamda değerlendir.
Hı hı.
Ben Doppler'le on tane bu vasküler parçasında bunun katkısı olup olmadığını, hasta şu anda bahsettiği hastalar çok net.
Hı hı.
Diyor ki varis çorabı giymezsem dayanamıyorum.
Evet.
Ama aynı zamanda bu hasta bundan sonra bir iyi bir şey söylerse, pozitif bir şey söylerse bu benim için anlamlıdır. Bir tedavi uygulamadan sadece bununla. Bunları tamamen dışlamıyoruz ancak şu anda bildiğimiz bir şey var. Bu ilaçlar sadece damarlardaki bu ağrıyı hafif rahatlatabilir. Bizim yapacağımız gibi kaçağın olan kapağın kapanması, onun değerlendirilmesi, kapaktan kaçağın engellenmesi, damarın gelip burada varislerin kendisinin küçülmesi, bunlara zaten öyle bir iddia da yok.
Hı hı. Evet.
Yani öyle bir iddiaları da yok. Sadece ağrıyı birazcık iyileştirme.
Hı hı.
Ama e, bu hastamız anlattığı kadarıyla gördüğüm e, varisini de görebiliyor.
Hı hı.
Takip ettiği yer en sık rastladığımız yer kasık bölgesinin iç tarafından ayak bileğine doğru inen kısım. E, çok net tedavi adayı.
Hı hı.
Ee, yani ameliyattan korkuyorsa e, ki gerçekten hani bunda sıkıntılar olabilir. E, yan etkileri çok daha az olan bu lazerle e, tedavi yöntemi, o büyük damarların tamamının kaybolmasına kırk dakika içerisinde biz bunu başarıyla halledebileceğimizi düşünüyoruz, yapabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bu yöntemleri deneyebilir.
Evet.
E, varis çorabından kurtarabiliriz yani.
Peki bütün e, hani az önce de saymıştınız işte orta büyüklükte ya da büyük varisler, yani her tür varis için yine bu lazerle tedavi mümkün müdür hocam? Yoksa bunları ayıra, ayırabiliyor muyuz?
Şimdi sebep, öncelikle olayın sebebini ortadan kaldırıyoruz.
Hı hı.
Eski sistemde biraz varis olan pakenin alınması insanları geçici olarak rahatlatıyordu ama daha beter bir şekilde karşımıza geliyordu hastalar.
Hı hı.
Şimdi bu yöntemlerden önce sebep, yani neden bu varis oluşmuş?
Hı hı.
Şuradaki kapak bozuk. O kapağın kapatılması, yakılması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi biz bunu yapıyoruz. Bu her üç varis tipinde de sebebi ortadan kaldırmak tabii ki işe yarayacaktır.
Evet.
Ancak ilerlemiş vakalarda tek başına mesela bir damar altı yedi yıl veya on yıl boyunca bir santimetre çapında kalmışsa bir milimetre olması gereken damar, siz kapağı kapatsanız bile o varis bir santimetreden tutup da bir milimetreye inmiyor. üç dört milime iniyor, beş milimetreye iniyor.
Hı hı.
Ağrılar falan tamamen geçebiliyor ama kozmetik açıdan hanımların özellikle bütün her şeyini çözmüş olmuyoruz.
Hı hı.
O zaman ilave yöntemlerimiz devreye giriyor. Köpük skleroterapisi dediğimiz, yani kendi kendini toparlayamayan damarın içerisine onun büzüştürerek kapanmasını sağlayacak ve devre dışı bırakacak. Zaten o damarlar çalışmıyor. Sadece diğer arkadaşlarının, yani diğer damarların yükünü arttırıyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi mesela hastalarımıza özellikle ilerletmemelerini söylememizin sebebi bu. Hasarlı damar hasarlı olarak kaldığı sürece diğer sağlam damarları da hem yoruyor, hem yükünü arttırıyor, hem de onların da hasarlı hale gelmesine sebep oluyor. Yani varis, variste en önemli şey erkenden müdahale edilmesi gereken, erken müdahale edilmesi.
Sebep oluyor. Erken müdahale. Evet. Bir telefonumuz daha varmış. Alalım hemen, izleyicimizi bekletmeyelim.
Peki.
Alo.
Alo.
İyi günler.
İyi günler.
Hoş geldiniz programımıza. Nereden arıyorsunuz bizi?
Trabzon'dan arıyorum da Fikret Aygün.
Trabzon'dan. Buyurun, dinliyoruz sizi. Sorunuzu alalım.
Ben iki bin beşte varisten ameliyat oldum.
Evet.
Bu her iki bacağımda da vardı da bu şu anda sağ bacağımda yine bir ağrı oluyor.
Evet.
Bir ağırlık hissediyorum.
Hı hı.
Yani bacağımda kaldırmada da diyelim ki kaldırmada diğer sol bacağıma göre bir ağırlık hissediyorum. Bir yanma oluyor. Hafiften de bir şişlik var yani.
Hı hı.
Bacakta bir varis var mı, şişlik?
Ondan sonra
Şu anda var mı peki?
yok yok bacakta ameliyat oldum da yok şu anda bacak sadece ayaklarım üstünde var hafiften bir damarlarda şişlik ama bacaklarımda yok.
Ameliyat oldunuz. Bir problem yok. Evet. Peki.
Ama bacaklarımda bir yanma oluyor.
E, yanma oluyor.
Bir hafiften de bir ya şişlik de oluyor yani.
Hı hı.
Damarlarda değil ama. Sadece bacağımda şişlik oluyor. Bir de yanma oluyor.
Peki. E, çok geçmiş olsun efendim size. İyi günler diliyoruz. Ameliyat sonrası böyle şeyler mümkün müdür?
Evet. Ameliyat sonrası sık rastlanabilecek şeylerden birisi bu yanmalar.
beş altı yılda olmuş aslında. Hı hı.
Ee, işte dediğimiz gibi ameliyat esnasında hemen damarların yanında sinirler var. Bunlar ameliyat esnasında tamamen ayrıştırılamadığı için ameliyat anında zarar görmeleri daha mümkün.
Hı hı.
Bu e, zarar gördüğü anda da özellikle ilk yıllardan itibaren yanmalar, uyuşmalar, karıncalanmalar, bu tür şeyler, özellikle sinirsel bulgular ameliyatta sık rastlanan şeylerden. Burada tekrarlayan varis olmadığı için, hani tekrarlayan varis yoksa diyelim, belki beyefendi şu anda görsel olarak görmüyor ama ağrılarının sebebi tekrarlayan bir varis, derinde olan, içte olan bir varis olabilir.
Hı hı.
Ee, ama tekrarlayan bir varis yoksa bizim bu, bu hastamıza yapacağımız bir şey olmaz. Ama tekrar dediğim gibi bu ağrılar ameliyatlardan sonra olabilecek komplikasyonlar. Bizim yaptığımız yöntemde yüzde beş on olan ameliyattaki risk yüzde birlerin altına inmiş durumda.
Hı hı.
Uygun ellerde iyice damarın etrafına serum benzeri bir sıvıyla ve tümesan anestezinin bir yöntemle iyice etrafını sıvıyla doldurduğumuz için ısınmayı ortadan kaldırıyoruz ve sinirler hasar görmeden bu işlemi yapıyoruz.
Peki e, örneğin izleyicimiz ameliyat oldu, tekrar etti bir şekilde. Tekrar lazer onun sonrasında uygulanabilir mi? Ameliyat olmuş daha önceden bir izleyici.
Tabii tabii. Bugün, bugün öğleden sonra yapacağım iki vakadan bir tanesi öyle.
Hı hı.
E, iki taraflı ameliyat olmuş fakat baldır bölgesinde tamamen yeni pakeler var, oluşmuş.
Hı hı.
Zaten ameliyatla bu baldır arka bölgesinden geçen e, küçük safen veni dediğimiz yönteme, e, damara çok fazla müdahale etmek istemiyor hekimler, kalp damar cerrahları arkadaşları.
Hı hı.
Çünkü burada sinir hasarı ihtimali çok fazla.
Evet.
E, ve o ameliyat esnasında hasarlı damarı bulmaları çok mümkün olmuyor. Sıkıntı yaşıyorlar.
Hı hı.
Tabii biz görüntüleme işini de yaptığımızdan dolayı ve sinir hasarı ihtimali çok daha düşük olduğundan dolayı oraları da tedavi edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, iki taraflı ameliyat olması bizim için bir engel değil. Tek engel yatalak hastalarda yapamıyoruz. Yatalak olması.
Olmaması, kalp rahatsızlığı olan
Çok ciddi kalp rahatsızlığı ve akciğer rahatsızlığı olmaması.
olmaması yeterli diyoruz.
Yeterli.
Bir izleyicimiz daha varmış e, hattımızda, hemen alalım. Alo.
Alo.
İyi günler, hoş geldiniz programımıza.
İyi günler.
Nereden arıyorsunuz bizi?
Ben İstanbul'dan arıyorum.
İstanbul'dan. Buyurun, dinliyoruz.
Evet.
Benim ablam da var varisite bu e, şeyle şırıngalama yöntemiyle çekiliyormuş acaba arka bölgede baldırından diz altına kadar var büyük parmak kalınlıklarında.
Evet. Hı hı. Hı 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 hı.
Yani şeyle şırıngalama yöntemiyle çektirmek istiyor. Acaba mümkün mü bu?
Evet, herhangi bir tedavi almadı bugüne kadar anladığımız kadarıyla.
Doktor almadı, yok almadı. Çok ağrıları var böyle beline falan vuruyor.
Ağrıları var, devam ediyor.
Evet.
Şırıngalama yöntemi gibi bir yöntem biliyorsunuz siz.
Hmm.
E, bu nedir diye soruyorsunuz.
Bahsedeyim.
Evet, onu bana bir araştırıver demişti.
Tabii ki, peki. E, çok geçmiş olsun size. Soralım
Teşekkür ederim.
Tamam.
hemen doktorumuza. Şırıngalama denen şey nedir hocam?
Şimdi şırıngalama denen şey aslında orada kan toplanmış, hatta patlamak üzere olan damarların içerisine köpük skleroterapi dediğimiz şeyi vermek ve orada damarın büzüşmesini sağlamak.
Hı hı. Hı hı.
Ama sebebi ortadan kaldırmadan bunu yaptığınız takdirde o damarın oradaki kısmını büzüştürebilirsiniz veya yara da yapabilirsiniz çok ilerlemişse.
Hı hı.
Tamamen